Nasıl? Oğlum bir kamuflaj bulamadık lan. Krater'e gidiyoruz. Ne? Kurdo. Kurdo Game.
کاکە ئا هات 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 جەماعە ڕەخسات بیت.
Şahin masayı
ئاپۆ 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 گەریلا گەریلا.
Na onde seri?
Bu Serok Apo apê me.
Ananın amı Apo, ananın amı Apo. Ananın amı gerilla, ananın amı gerilla.
Lan oğlum bir dakika dur. Oğlum
Fuck Erdogan, fuck Atatürk,
Oğlum, uçak sahibine bak, amına kodumunun uçak sahibine bak. Türk ananı siker. Türkler ne mutlu Türk'üm diyene. Amına kodumunun PKK'lısı.
Ne mutlu Kürdüm diyene, ne mutlu Kürdüm diyene, ne mutlu Kürdüm diyene.
Uçak sahibi ananı avradını siksin senin uçak sahibi var ya.
Anana
Anana
Yani ben. Amına kodumunu.
Orospu çocuğu.
Ananı avradını sikeyim senin.
Kurdo bro, Kurdo.
Oğlum yabancı konuşuyor lan o.
Ulan.
Türkçe konuşamıyor ha.
Yok. İran Kürdü, şey Irak Kürdü moruk. Irak Kürdü. O büyük ihtimalle.
Ha.
O piçi gördük mü tava direkt.
Kürdo Gaming.
Kürdo Gaming'miş orospu çocuğu. Anlamına koyayım ben.
Apo Apo diyor amına kodumunun piçi gerilla.
Enemies ahead.
Lan yok böyle konuşuyor gitsin bir meydanda böyle desin bak. Yemin ediyorum götüne job sokarlar onu oradan.
Marked a location.
Oyun işte sanal ortam. Real değil. Realde yapsana şunu bakayım. Böyle anca burada söyler.
Ses kesiliyor bende ya.
Bende de kesiliyor. MS yüksek.
MS 36 bende.
Herkes de aynı o zaman. Benimle alakalı değil yani.
Yok benim sesim kesiliyor mu size gelirken?
Kesiliyor arada bir.
O zaman sizden kaynaklı. <laughs>
Mustafa abi de kesiliyor dedi.
Kesiliyor mu benim Mustafa abi sesim?
Arada.
O zaman oyunda bir ipnelik var.
Mosin Gavat.
Sadece ses kesilmesi değil. Her şeyi çok geç algılıyor amına.
Yani ya güncelleme gelecek ya az kaldı. Alman bayrağı koymuş piçi görüyor musun?
Alman bayrağı mı vardı?
Gördün mü?
Böyle M4 kullanayım bakayım. Almanya'da çok var ya onlardan.
Marked a location.
Lan oğlum işte burada bir bok yapamıyorlar. Gidiyorlar Almanya'ya oradan anırıp anırıp duruyorlar.
Gel oğlum, o kadar erkeksin, gel örnek vereyim sana. Dört yol meydanda bağır. Apo apo diye bak götüne nasıl sokuyorlar senin orada. Anca çıkarsın sanal ortamda bağırırsın. Ne de olsa beni diyor. Bak koyduğu şeyi görüyor musun? Gerilla diye. Benim vurduğum da onlardan bayraklıymış.
Gerilla Zizo diyor amına kodumu. Kürdo Gaming. Rampage'e vurdu ya. Arkadaşı değil mi o amına kodumun piçi?
Gidip der ki Brema der adamı nerede seni kaldırsın. <laughs>
<laughs>
Asıl ayarlayacaksın. Yayıncı olsan zımbırtı var ya, baktım böyle konuşuyorlar. Düğmeye basacağım, mehter marşını vereceksin amına koyayım. Dinlesin pezevenk.
Görmedim, görseydim açardım ama.
Mustafa abi geriye atıyor seni ha.
Evet.
MS kaç şu an?
36.
28 bende de. Ama gene yapıyor, tık tık yapıyor.
Bende 24'tü. 24 28'e şey oldu da Allah Allah.
Saçma sapan şey yapıyor ya.
Mustafa abi geri geri giderek gidiyor. Güncelleme yapmasın la bilgisayar.
Aynı anda kendim bak silaha şey yapıyorum, tepkimesi yavaş.
Oğlum bende her şey normal ama bilmiyorum.
Bende her şey anormal ama.
Ben
<laughs>
<laughs>
bakıyorum sana geri geri gidip geliyorsun. O elbisin de gir çık yapın ikiniz de bir. Belki bug'a girmiş.
Bir sürü kit var, M4 var.
I got supplies.
M4'üm var da bir kask bulaydım iki seviye.
Aha, benim de bir seviyeymiş lan kask.
Kaskım yok bile la benim. Yeleğimi bile daha demin buldum.
Paraşüt buldum.
Alandayız bak. Aşağıda araba var da yukarıda da varmış. Yukarı doğru biz koşuyoruz Mustafa abiyle.
Her yerde M4 var lan.
Hmm. Ulan bir bulamadık kalmadı.
Uzun bulamadım, dipçik bulamadım.
Onlar bende de yok. Saat ne ara 10 oldu anasını satayım.
Aha Kürdo Gaming'i vurdular. Romenler vurdu.
Romenler parçalayın oğlum onu.
Aha yumruk vurdu ama.
Ay yumruk attı. Yemin ediyorum yumrukladı. Helal olsun lan.
<laughs>
Diyorum direkt yumruğu patlattı suratına. Aferin lan. Rumeni görüyor musun moruk?
Ee.
Bu da bizden moruk. Bunun büyük ihtimalle dedesi babası şeydir anasını satayım. Türktür.
<laughs> Romanların çoğu sevmez zaten ya.
Roman, Ukraynalılar da sevmez. Aa bak bunu da yumruklayacaklar.
Hı.
Oğlum böyle bir bayrak şekli yok ki oyunda. Bildiğim PKK bayrağı koymuş oyun.
Var ki.
Yıldızlı böyle açık açık. İlk defa görüyorum onu.
Ee.
Ha, ilk kez görüyorum kanki.
Tabii. Ha bak Romanlar vuruyor.
Vallahi ilk kez gördüm oyunda ha. Onu da yumrukla oğlum.
Aa, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
İçeri pusmuşlar.
Çok ayıp. <laughs> He.
Ulan ne Afgan lan bu.
Çok ayıp. <laughs> Pusuyorsun oraya, bir de mumyası var. Üste de çıkmamış. Biz gelince durmuş orada. <laughs>
O büyük ihtimalle fark etti bizi.
Ya bana çok acayip şeyler yapıyor bu ya.
Ne yapıyor abi? <laughs>
Ya içeri giriyor, çıkmış gözüküyor. Çıktım gözüküyor. İçerideyim tekrar.
Tamam. Bir relok at istersen bir gir çık yap.
Burada da
I got supplies.
Evin içine girin bir gir çık yap ya. Seni geriye atıyor ben görüyorum yürürken. Gel burada da bir gir çık yap, sağ alttan da kapat oyunu yeniden aç. Gelecekler.
çok ayıp. Gitmiş oraya pusmuş. Ayıp ayıp şeyler yapıyorlar. Mala bak, daha gelmeden sıkmaya başladı geri zekalı ya.
Gir çık yapıyor mu? Gir çık yap, gir çık. Çok yapıyor, ban yiyeceğim bak. <clears throat> Bug'a giriyor. Oyun başka bir şey algılar banlasın. Asa alttan da kapat abi. Şahin biraz bekleyek burada. Mustafa abi gir çık yap.
Arabayı arkaya çekeyim de yolun ortasında göremiyorum.
Yapıyor mu Şahin?
Ben de pek şey yapmıyor da arada bir yapıyor.
Bende hiç yok ya öyle bir şey.
Ses bazen şeyli geliyor. Araba.
Bizim eleman mı? Kaldırmaya mı gitti?
Evet.
Vay anana. Adamları kaldıracak. Yukarıdan bir bomba attım.
Bir daha molotof attım. Aa, Kurdo gemi.
Aha.
Koş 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 koş. Koş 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 ulan gitme. Koş. Cettin dedem, Cettin babam. Ha, amına kodum oğlu.
Ha? Amına kodumunun ne oldu lan? He?
Ne oldu lan?
Ha?
Kürdo.
Lan amına kodum PKK'lısı ne oldu lan?
Kürdo. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Amına kodum Türkler ananı siker böyle oğlum.
Pezevenk. Pezevenk. Mustafa abi kaçırdım bu zevki ya.
Mustafa abi kaçırdım bu zevki ya.
Yapacak bir şey yok.
Drop düştü lan dibimize.
Tavayı çaktım ha.
Allah Allah.
Ha.
Kamuflaj var mı?
Allah Allah.
Aa adam gidiyor.
Kamuflaj var mı? Bak bakayım. Aa orada. Info.
Ya burada oğlum.
Marked a location.
Arkadayım.
Nerede lan nerede?
Nerede lan? Nerede adam?
Gitti.
İşaretlediğin yerde görünmüyor.
İşaretlediğin yerde görünmüyor.
Değil mi?
Gitti gitti.
Gitti mi?
Oğlum arabaylaydı. Görmedin mi sen kocaman?
He yok, ben arkadan döndüm sağdan.
He yok, ben arkadan döndüm sağdan.
Sesi kapat.
Adama verdik mehterlerini. Aa motor geldi.
Aa motor geldi. Üstümüze geldi.
Çık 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 yukarı doğru.
İsmail ne yapacağız?
Koş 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 durma. Bastı gidiyor. Bakayım kamuflaj var mı bunda?
Kask yelek var bende al.
Yok kamuflaj istiyor değil mi?
Geri dönüyor motor.
Marked a location. Marked a location.
G3 var.
Tamam buradan.
Marked a location.
Onu mu kaldırmaya gidecekler lan? Şahin.
Bilmiyorum ki.
İki kişiler.
Marked a location.
Durdum orada.
Aa vurdu lan Mustafa abi.
150 metre gösteriyor.
Biri şu taşta.
Marked a location. Marked a
Taşta.
Tamam.
location.
Kafasına vuracağım İsmail dur.
Arkanda vurmam lazım.
Şurada.
Marked a location.
Aa tamam bu da. <clears throat> Öbürü nerede? Görebiliyor musun?
Öbürü motorla bastı gitti. Bana gelebilir kaldırmaya.
Tava at, tava at. Tava at İsmail. Ben koruyorum seni, tava at.
Çetin dedem ne?
Çetin dedem, ne ettin baba, ne mutlu Türk'üm diyen oğlum.
Türk'üm diyen oğlum. İbine.
İbine.
<laughs> Amına koduklarımının.
Hadi hadi kuzey keri hadi yürü.
Hadi hadi kuzey keri hadi yürü.
<laughs>
Fazla dürbün varsa alsanıza bana.
Hiç skobum yok abi. Mustafa abiye koşuyor.
Araba geldi. Aa bizimki gelmiş lan.
Adamlar ne uğradığını şaşırdı. Gelen <laughs> tavayı.
<laughs> Fazla komp aldım lazımsa.
Komple dikeyle bir tane keskin lazım.
Ha 4 buldum.
Buldum mu abi? Buraya 556 bıraktım.
Burada şey var.
Ne var abi?
Mini.
Bir kar var da.
I got supplies.
Biraz daha önemli. O başka yerden kaldıracak onları ha.
Kask yelek aldın mı drop'tan İsmail?
Aldım ben moruk, arabayı al, şu kaldırmaya ne gidelim? Oraya gitti drop tarafına. Tepeden gidelim. Oraya doğru gitti mi Mustafa abi?
Aha.
Yürü yürü basak orayı da.
Nereye?
Şu tarafa gitti. Kaldırma yeri var ya orada.
Enemies ahead.
Drop da orada.
Sen sol üstten bir şey yap oraya. Aynen o tepede dur. Hafiften kastı.
Dropta adam, dropta, dropta.
Marked a location.
Alta bakıyorum. Aynen motorlu burada kaldırmış bunları.
Drop'a bakıyorum ben.
Alta hiç bakmıyorum ama lazerle drop'a doğru bakıyorum ben de. Altta bunlar ya. Kaldırdı büyük ihtimalle.
Oğlum onlar Kürdo falan gerilla iki kere düştü herhalde. Bitti daha onların hakları. Aha.
Soldan biri karla atıyor. Nerede bu ipne bir göreyim bunu.
İçeride içeride.
Marked a location.
Lazer var da burada bakabilir miyim? Yok. Drop'taki adamı kaçırmamamız lazım. Gram göstermiyor pezevenk. Lazerle bakıyor.
En tepeye çıkmadan onu göremeyeceğim ben ya.
Mustafa abi alt evler dolu olabilir ha.
Ha buraya girdi İsmail.
Marked a location.
İçeri girdi.
Evet.
Onlar ayrı ayrı, hem drop'taki hem bu. Gene tavalayacağız bunları.
Aa sisledi drop'u. Drop'u sisledi. Sağa doğru
Ha şurada.
Marked a location.
Baygın o.
Ha Kürdo gemi. Git tavala onu İsmail, ben buna bakıyorum.
Ben gidiyorum ona. Siz onu darlayın.
Bayağı vurdum.
Lan kodumun oldu. Öyle ağla pezevenk seni.
Öyle ağla pezevenk
Marked a
Bir içeri gitti ha.
seni.
location.
Sağdan mı çıktı abi?
Sağa doğru geçti.
Tamam ona da basacağım bu arkadan. Aa bak kaldırmış.
Amına koydum bu Kürdo'nun da.
Tava at tava.
Bitti. Direkt bitti.
Direkt mi? Geliyorum arabayla.
Oğlum Türkler ananızı siker böyle işte. Hadi bakayım. Buraya saklanmış götü olanı.